Nerelisin?
I'm bringing you this tea set for tea to enjoy.
Thank you. Thank you very much.
Çekiyorlar, bakar mısınız? Çekiyoruz. Sayın Bakanım.
Salonlarında bütün Türkiye'de SODAMları ve ADEM'leri yavaş yavaş oluşturmaya başlayacağız. Bizler yine e, malzeme temini ve ücretlerin ödenmesinde, Milli Eğitim Bakanlığımızda hocalarımızın bulunmasında ve mekanların temininde e, rol sahibi olacaklar. Böylece Türkiye'mizin her yerinde, Sakarya'mızın her yerinde, Kız Meslek Lisemizin olduğu her yerde önümüzdeki süreçte SODAMların ve ADEM'lerin sayılarını artırmış olacağız. Şimdi Korucuk bölgemizdeki bu yeni SODAM'ımızın Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş bulduk. Arkadaşlar şöyle bir uzatın. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Evet. Buyurun. Buyurun bayanlar, buyurun. Buyurun.
Aa, bunlar araba çekti. Hadi bakayım Eylül. Hadi bakayım.
Gördün mü?
Ay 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 bak çok güzel bir şey.
Bir alkış yapalım. Bir alkış yapalım.
Abi.